Evet.
Bir de atışlı gösterirseniz çok seviniriz.
Tekrardan anlatıyorum. Sol elimi sırtına koyuyorum. Sırtına koyduğum yer kalbinin üstü. Kalbinin attığı yere.
Tamam, özellikle.
Adamı hissediyorum. Adam karşımda. Ve güreşte genelde ters tarafa dönmeler olmasın diye sol ayağımızı da bacak arasına koyuyorum. Ve rakibe yakın. Evet, buralarda rakibi hissediyorum. Yakından hissediyorum. Evet, sol elimizi adamın leğen kemiğine yerleştiriyorum. Oradan hafif kaldırarak sağ elimize yer açıyoruz. Kaldırdım, sağ elimize yer açtım. Tekrardan aşağıda birleştirdim. Sol elimi iyice soktum. Sağ elimin dirseğini adama bastırıyorum burada.
Hı hı.
Hissediyorum. Bastırıyorum, baskı üzerinde. Sol ayağımı kurtarmaya geçtim. Dizim temasını hiç bırakmıyorum. Tekrardan gösteriyorum. Diz temasını bırakmıyorum. Bunu içeri sokuyorum. Diz hala adamın üstünde baskı yapıyor. Evet, burada yapmam gereken tek şey. Çok basit bir künde. Yeni başlayanlar için olsun. Sol dizim havada bekliyor hazır. Sağ dizimde ayağım sadece dizimin kalktığı yere koyuyorum. O kadar basit. Bir daha gösteriyorum. Burada zaten adama yakınım. Tek yapmam gereken hop dizimin kalktığı yere ayağım geliyor. Ve buradan çekiyorum. Hop buradan göbeğimi bırakıyorum.
Ama ne çıkar şimdi? Fıtık mı çıkar buradan? Yoksa Ne çıkar onu bilemem.
Çok teşekkür ederiz.
Sol içeri, sen sol üstüne ayağa kalk. Bak hala içeri. Ondan sonra çıkar oğlum çıkar Ondan sonra çıkar ayağını çıkar bas. Gel. Oğlum senin dişlerin kaldırmamış. Diş yok. Dişler geçiyor. Şey geçiyor. Burada düşmüş. Burada düşmüş. Benim abi gel. Gel.
Elimi aldım. Elimi aldım. Aldım kendine atar. Yap sen.
Aha sıra bende.
Tamam, yirmi sıfır sekiz.
Tamam, bağlayın.
Düşüyor diyor hocam, böyle bir şey var mı ya?
Yok,
He? Dinleyelim. Size mi çekiyor? Dediğim.
Bağla başla.
Haftaya
Başla. Hayır, hayır, şimdi.
Değil mi?
Böyle hemen ısmarlarsa olur.
Tam baştan dönünce ısmarlarım. Eğer çekemezsem.
Tamam, başladım.
Sivas'ta bir Sivas köftesi ısmarlarım ya.
Hadi bağla başla.
Ee, yirmi sefer ben yaptım. Tamam, ben böyle bekleyeceğim. Böyle bekleyeceğim.
Öyle gücü çıkıyor.
Evet.
İyi.
Param var.
Daha baştan dönünce ısmarlarım. Yemek ısmarlamamış ki beni niye lan?
Başladım
Size yapayım ben de devam ya.
Böyle bekleyeceğim, yine çekemez ya.
Yoruldum ya.
Benim orada daha var.
Ararım da.
Parayı
Altı.
Ha. Ben daha Evet Çağdaş, ne çalışıyorsun? Bu hedef bölge neresi Çağdaş? He? Oğlum <laughs> YouTube kanalı. Nasıl konuşuyorsun lan sen? Ülkücüler kuduracak yalnız, kudurma. Arkadaşlar Alman takımının formasını giymiş bir de ayrıyeten. Milli takım olan mayoyu da altına giymiş. Yazık günah. Gen- Türkiye gençlerinin yeni hali. Ya burada hedef bölge neresi mesela?
Bu arada
Bir poz ver bakayım. Bir kanat pozu ver. Sırt pozu ver bir tane. Arkadan. Önden sırt pozu. Evet, kellesine bir iddia var şu an ortada.
Oğlum ben kendime attım. Hadi hadi sen.
Hadi yapıyor.
Hadi oğlum kamera çekiyoruz ya.
Atamazsan dedi ama.
İnsanlar
Uf. Bir şey var mı?
oldu ama.
Bizim kafasını.
Selim abi ne yapıyorsun ya? Geri geri yürü biraz, geri geri yürü. Sen sabit dur bak, birazdan kafanın üstüne yiyeceksin.
Çekemedi. Çekti. Kaybettin, ne olacak?
Kelle kazandım. <laughs> Bilerek verdim yoksa <laughs> yoksa çırpamazdım. Bilerek verdim. Çekmiyor, sinirden çok.
Evet, kelle kazandın. Düşüncelerin neler? Sence ısmarlar mı, yalan mı?
Ismarlamaz, inanmıyorum.
Ismarlamazsın diyor Selim abi. Yalan söylüyor diyor.
Hayır, yalan değil, gerçekten ısmarlayacağım.